Bugün sizlerle birlikte pek çok öğrencinin soruları çözerken karıştırdığı alçak basınç alanı ve yüksek basınç alanını kolay bir şekilde tamamen mantığa dayalı bir şekilde anlatacağım. Bu anlatımdan sonra büyük ihtimalle konuyu ezbere değil de mantığa dayalı anlamış olacaksınız. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın ve karıştırdığınız yerleri yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi gelin başlayalım alçak basınç alanında. Şimdi ısınan sıcak bir hava ne yapar? Yükselir değil mi? Yükselici hava hareketi yapar. Bizim bir tabanımız olsun. Hava yükselsin. O zaman bu tabanımızdaki hava yoğunluğu ne olmuş olur? Azalmış olur değil mi? E hava yoğunluğu bir yerde azalıyorsa oradaki basınç ne olmuş olur? Orası da azalmış olur. Yani alçak basınç olmuş olur. Sıcak havada ne yapar? Hava yükselici hava hareketi yapar. Hava yoğunluğu azalır ve basınç nasıl olur? Alçak basınç alanı olmuş olur. Ve hava genelde bulutlu ve yağmurlu olmuş olur. Çünkü sıcak bir havamız var. Hava yükseldi, gökyüzünde soğuk bir yere temas etti ve neye dönüştü? Buluta veya yağmur bulutuna dönüştü. O zaman alçak basınç alanında hava sıcaklığı fazlaydı, yağış olma olasılığı fazla, gökyüzü bulutlu ve yükselici hava hareketi görülüyor. Hava yoğunluğu azdır diyoruz. Şimdi geldik yüksek basınç alanına. Şimdi soğuyan hava, soğuk bir hava ne yapar? Alçalır değil mi? Burası taban olduğunu düşünün. E, hava alçaldı, buraya geldi. Buraya yüksek bir basınç yapmaz mı? Bakın hava alçalıcı hava hareketi yapmış. Alçalmış, gelmiş ve buraya ne yapar? Yüksek bir basınç yapar değil mi? Çünkü buradaki hava yoğunluğu arttı. O zaman soğuk bir havada hava alçalıcı bir hava hareketi yapıyor. Basınç artıyor ve yüksek bir hava yoğunluğu olmuş oluyor. Hava da açık oluyor. Yani bulutlu falan kapalı olmuyor. Açık bir hava gözlemleniyor. O zaman yüksek basınç alanında sıcaklık az, yani havamız soğuk, yağış olma olasılığı azdır, gökyüzü açıktır, alçalıcı hava hareketi görülür ve hava yoğunluğu fazladır diyoruz. Bu kadardı. Diğer bilgiler için takip etmeyi unutma.